Bugün sizlere çok düşük geliri olmasına rağmen temettü yatırımı sayesinde milyoner olmuş birinin hikayesinden bahsedeceğim ve eminim ki bu hikaye sizin borsa ve temettü yatırımına olan bakış açınızı kökten değiştirecek. Birçok yorum geliyor. Temettü yatırımı için milyonlar gerek, büyük paralar gerek, ancak o zaman anlamlı olur diyorlar. Oysa öyle değil. Bu hikayede de göreceğiniz gibi çok ufak kazançlarla bile sakin ve sabırlı bir temettü yatırımı sizi gelecekte milyoner edebilir. Hikayemizin kahramanı Ronald Read. Kendisi Amerikalı bir temettü yatırımcısı. Bugün hayatta değil ama hikayesi internette bulabilirsiniz. Oldukça meşhur olmuş durumda. Ülkemizde de temettü emeklileri var. Ancak bu kişiler genelde gizli kalmak istiyor. O yüzden hikayelerini bulmanız çok da kolay olmuyor. Bu nedenle size yurt dışından bir örnek veriyorum. Ronald Read doksan iki yaşında vefat etmiş ve öldüğünde bir bakmışlar ki bankada sekiz milyon dolar parası var. Buna etrafında onu tanıyanlar çok şaşırmış. Çünkü oldukça mütevazi bir hayat yaşıyormuş ve geçmişte çalıştığı işler oldukça düşük maaşlı işlermiş. Süpermarkette temizlik yapmış, benzin istasyonunda görevli olarak çalışmış. Peki bu kişi sekiz milyon doları nasıl biriktirmiş, bu serveti nasıl yapmış? Ronald Read bu başarıyı temettü yatırımı sayesinde yapmış. Yıllarca temettü hisselerinden sakin ve sabırlı hisse alarak, gelen temettüleri hisselere yatırıp pay sayısını arttırarak, bileşik getirinin gücüyle bu gücü arkasına alarak sekiz milyon dolar servet yapmış durumda. Evet, ülkemizde de düşük maaşlı işlerde çalışanlara sesleniyorum. Lütfen temettü yatırımına artık geç kalmayın. Bileşik getirinin gücü adeta bir mucize. Peki Ronald Read gibi finansal okuryazarlığı çok da yüksek olmayan biri nasıl hisseler seçmiş de böyle başarılı bir yatırımcı olmuş diye baktığımızda blue chip dediğimiz prestijli, herkesin bildiği büyük firmaların hisselerini toparlamış. Ama her firmayı da almamış. Günlük hayatta kullandığı, bildiği, gözüyle büyümesini gördüğü şirketleri tercih etmiş. Mesela kahve içtiği Dunkin' Donuts, alışveriş yaptığı süpermarket Walmart hissesi almış. Çok da anlamadığı teknoloji hisselerinden hiç almamış ve bu şekilde bir portföy oluşturmuş. Elbette birinci kriterine temettü vermesi. Temettü veren blue chip, bildiği prestijli şirketlerin hisselerini toparlamış. Aldığı şirketlerin hisselerini de hiç satmamış. Bu nedenle de zaman içinde doksan beş adet hissesi olmuş. Bakın birçok kişi soruyor, portföyde kaç hisse olmalı? O bunu düşünmemiş. doksan beş adet çevresinde gördüğü, beğendiği, prestijli, büyüdüğünü gözüyle gördüğü şirketlerin hisselerini toparlamış. Elbette ki bu şirketlerin hepsi yıllar içinde çok iyi performans göstermemiş. Ama bir şeyi tutarlı olarak yapmış. Her gelen temettüyü geri yatırarak hissedeki payını arttırmış. Cebinden ek bir para çıkmadan şirketteki ortaklığı sürekli olarak artmış Ve bu şekilde de bu doksan beş hisse ona milyon dolar servet yapmış. Elbette ki aldığı doksan beş hissenin hepsi tavan tavan, hepsi çok iyi gitmemiş. Bazıları performansıyla ön plana çıkmış. Bazıları daha iyi temettü vermiş, kendini amorti etmiş, paylarını daha çok arttırmış. Ve portföyüne baktığımızda da üç tane hisse portföyünün önemli bir kısmını oluşturuyordu. Wells Fargo, Procter and Gamble ve de Colgate Palmolive şirketleri. Şimdi gelin bu üç şirketi beraber inceleyelim. Portföyünde en büyük paya sahip hisse Wells Fargo'ydu. Wells Fargo dev bir Amerikan bankası. bin sekiz yüz ellili yıllarda kurulmuş köklü bir şirket. Büyük ihtimalle Ronald Read de çevresinde bu bankanın büyüdüğünü görüyordu. O zaman bankalar şube açarak büyüyordu. Yani gözünle görebiliyordun. Yeni şube açıyor, büyüyor, işleri iyi gidiyor demekti. Bugün de bankanın seksen milyar dolardan fazla cirosu var. Bankanın geçmiş temettülerine baktığımızda da son otuz sene incelediğimizde boş geçmemiş. üç ayda bir her çeyrek düzenli temettüsünü dağıtmış. Arada finansal krizler oldu biliyorsunuz. iki bin sekizde oldu mesela. Temettü geçmişinde bunu görebiliyorsunuz. Bazen böyle krizlerin olduğu seneler temettüsünü düşürmüş. Ama çok önemli bir nokta, boş geçmemiş. Bakın temettüsünü bir şirket boş geçmediğinde ve yatırımlarla büyümeye de devam ettiğinde ne oluyor? Portföyde sizi taşıyabiliyor, sizi milyoner edebiliyor. Ülkemizde şöyle bir algı var. Temettü vermesin, büyüsün, yatırım yapsın. İyi yönetilen bir şirket ikisini de yapabilir. Karının daha az bir kısmını dağıtır yatırım yapacağı seneler. Ama bizde ne oluyor? Dağıtıyor, dağıtıyor. Yok bu sene dağıtamıyorum, şöyle bir şey oldu diyor. Bu iyi değil. Temettü yatırımı için iyi değil. Ve biz de şirketlere düzenli temettü dağıtmaları için mutlaka bu baskıyı kurmalıyız. Temettü dağıtmayan şirketlerden de bir şekilde yatırımcı ilişkilerinden hesap sorabilmeliyiz. Portföyünde ikinci en çok paya sahip şirket de Procter and Gamble şirketi. Yine Amerikalı bir şirket. Tüketici ürünleri yapıyor. Sabundan bebek bezine, diş macundan şampuana oldukça geniş bir ürün yelpazesi var. Belki şirketin adını bilmiyorsunuzdur ama markalarını mutlaka biliyorsunuz. Gillette, Braun, Fairy gibi markaları var. Türkiye'de de üretim yapıyor. Bu şirket de aynı Wells Fargo gibi bir dev. seksen milyar doların üzerinde yıllık cirosu var. Temettü geçmişine baktığımızda da bin dokuz yüz seksen yediden öncesinde temettüsü düşükmüş. Belli ki o yıllardan sonra bir politika değişikliği oluyor ve şirket temettüsünü hep belli bir yüzdede tutmuş. Şirket büyümüş ama pay başı temettüsünü de arttırdığı için yüzde olarak temettüyü belli bir değerde tutmuş ve her çeyrek düzenli olarak o yüzde temettü verimini tutturarak yıllardır temettü dağıtıyor. Portföyünde üçüncü en büyük paya sahip şirket de Colgate Palmolive. O da Amerika merkezli tüketici ürünleri yapan bir şirket.
Size belki çok da anlatmama gerek yok. Zaten ikisi de tanınan markalar, Colgate ve Palmolive. Onların birleşmesinden oluşuyor ama tabii başka markaları da var. Sadece Colgate ve Palmolive olarak düşünmeyin. Sabun yapıyor, diş macunu yapıyor, temizlik ürünleri yapıyor. Birçok alanda tüketici ürünleri üretiyor. Cirosu da on yedi milyar doların üzerinde. Temettü geçmişe baktığımızda da yıllardır belli bir yüzde temettüsünü tutturmuş. Şirket büyümüş, karı artmış. Ne yapmış? Paybaşı temettüsünü de arttırarak gene belli bir yüzde dağıtmış ve bunu otuzdan fazla senedir yapıyor. Bu oldukça büyük bir başarı. Bakın, iyi yönetilen bir şirket tam olarak bunu yapmalı. Şirket büyüyorsa, karı artıyorsa temettüsünü de arttırabilir. Ve yatırımcısı da bilir ki bana her çeyrek pay başı yaklaşık şu kadar bir temettü görecek. Tahmin edebilir. Buna göre planlarını yapabilir. Öngörülebilir olur, güvenilir olur. Şirkete güvenirsin. Evet, şirket bazen yatırım yapar, bir zorluk yaşar, temettüsünü düşürebilir. Ama bunu şeffaf bir iletişimle yapar. Ülkemizde olduğu gibi rekor kar elde ettim. E seneye ama temettü dağıtmıyorum gibi durumlar oluyor. Kesinlikle bir tutarlılık yok. Ülkemizde de mutlaka bu temettü bilincini arttırmalıyız. Bunu bizler kendimiz için yapmalıyız arkadaşlar. Şirketlere bu baskıyı yapmazsak, şirketler bu konuyu sallarsa hiçbir zaman küçük birikimlerle milyoner olmanız çok çok zorlaşıyor. Gidip bir büyüme hissesine denk geleceksiniz de oradan tutturacaksınız. Ronald Read bu portföyden aylık yaklaşık yirmi bin dolar temettü elde ediyormuş. Tabii Ronald Read bu parayı harcamamış arkadaşlar. Çok mütevazi yaşamış. O yüzden de portföyü belki sekiz milyon dolara ulaşmış. Benim burada önerim şu. Temettü yatırımında hedef koymak çok önemli. Belli bir hedefe gelirse portföyünüz veya temettü geliriniz, ki bunu mesela asgari maaşla ölçebilirsiniz. Atıyorum aylık dört asgari maaşa geldiğinde temettü gelirim, ben kendimi finansal özgür sayarım diyebilirsiniz. O noktadan sonra daha farklı kararlar almaya başlayabilirsiniz. Bu hedefleri koymazsanız sürekli portföy büyür ama size aşırı bir katkısı olmaz. Size gerçekten çocuklarınıza, size hayatınıza bir katkısı olması için hedefler çok önemli. Şu an mutlaka bazılarınız şunu soruyordur. Yani bu kadar mütevazi yaşayıp bu kadar kendini sıkmanın anlamı ne? Yaşa hayatı kardeşim. Peki başka seçeneğiniz ne? Yani düşük bir geliriniz varsa, az bir birikiminiz varsa ne yapacaksınız? Sürekli bir işe, birine muhtaç olarak mı yaşayacaksınız? Kendinize, ailenize bakmanız için o birikimi yapmayacak mısınız? Sonra paranızı hızlıca arttırmak için gidip çok yüksek riskli yatırımlar yapıp belki de gidip bahis vesaire oynayıp paranızı mı eriteceksiniz? Yani başka yolu yok bunun arkadaşlar. Sakin, sabırlı bir yatırımla bu mümkün. Niye fazla risklere girersiniz? Veya niye bunu hiç yapmayıp sürekli muhtaç yaşarsınız? Bunun yolu belli. Bir an önce bu yola hem kendiniz hem çocuklarınız için girmelisiniz. Şimdi Ronald Read'in hikayesi bize bence birçok ders öğretiyor. Şöyle bir bakış açısı var. Büyük şirketler gitmez. Onları emekli etmez. Böyle çok hızlı gidecek büyüyen şirketler bulmalıyım. Bakın Ronald Read'in portföyündeki ilk üç şirket sizce ufak şirket mi? Hayır. Büyük şirketler de çok büyük yatırım yapıp çok iyi büyüyebilir. Borsamızda da böyle şirketler var.
Bu varsayım doğru değil. Bir başka varsayım nedir? Portföyde çok şirket olursa portföy iyi büyümez. Ronald Read'in portföyünde doksan beş şirket varmış. Ama ne olmuş? üç tanesi çok iyi gitmiş, portföyü taşımış. Zaten portföyün anlamı bu. doksan beş hissenin hepsi iyi gitmez. Bazıları kötü, bazıları ortalama gider. Ama bazıları da çok çok iyi giderek ve siz o iyi gidenleri de budamazsanız, yani çiçek açan dalı kesmezseniz, orada kalmaya devam ederseniz zaten onlar sizin portföyünüzü taşıyacaktır. Bir diğer varsayımımız nedir çok duyduğumuz? Finansal okuryazarlığınızı sürekli arttırmanız gerek. Sürekli raporlar okumalısınız, bilançoyu anlamalısınız, teknik analizden biraz anlamalısınız, çizgi çekmelisiniz vesaire. Ronald Read hiçbirini yapmamış. Aslında en iyi yatırım belki de basit olandır. Çalıştığınız sektörde, anladığınız bir işte bir şirketin büyüdüğünü daha iyi anlayabilirsiniz veya gözünüzle gördüğünüz tüketici ürünleri yapan veya işte büyüyen bir banka gibi gözünüzle gördüğünüz şeylerde de yatırımda kendinize güvenebilirsiniz. Belki çok da analiz öğrenmenize, yapmanıza gerek yoktur. Daha basit düşünerek, gerçekten anladığınız sektörlerde, şirketlerde pozisyon alarak da milyoner olabilirsiniz. Bu hikayenin çürüttüğü bir diğer varsayım nedir? Temettü yatırımı boş iş. Ancak milyon param varsa anlamlı. Az param varsa anlamlı değil. Temettü yatırımı tam tersine düşük geliri olanlar için çok çok anlamlı. Çünkü hayatta maaşla biriktiremeyecekleri parayı bu şirketler size temettü olarak veriyor ve sürekli paylarınızı artırmanızı sağlıyor. Adeta cebinize para koyuyor ki o şirkette payın artıyor. Bu şahane bir şey arkadaşlar ve o şirketlerde üç beş sene kaldıktan sonra payınız öyle bir artıyor ki şirketin hisse fiyatı da arttığında sizin kazancınız katlanıyor. Bunu normal maaşla yapmanız mümkün değil. Gördüğünüz gibi temettü yatırımı düşük birikimlerle sizi milyoner edebilir. Peki nereden başlayacaksınız? Başlamanız için web sitemde bazı listeler sunuyorum. temettü hisseleri nokta com sitesine giderseniz mesela orada yıllardır ondan fazla senedir düzenli temettü dağıtan şirketler var. Adeta temettü namustur. Yani bu temettü şirket büyüse de, büyük yatırımlar yapsa da, bir kriz de olsa miktarı düşürerek yine dağıtıyorsa şirket, temettü o şirket için çok önemlidir. O şirketin portföyde daha güvenilir bir pozisyonu olur. Elbette yine ülkemizde boş geçiyor. Hiçbir şeyin kesinliği yok. Ama yine de düzenli temettü veren şirketlerin arasından seçimlerinizi yaparak portföy yaparsanız temettüden olacak bileşik getiri oranınızı, bunun olasılığını, milyoner olma olasılığınızı arttırmış olursunuz. Elbette ki hisseleri almadan mutlaka bir grafiğine de bakın. Son zamanlarda borsa yükseldi. Bazı şirketler çok hızlı yükselmiş olabilir. Onlarda acele etmenize gerek yok. Ve hatırlatıyorum, buradaki bütün yorumlar benim kendi kişisel yorumlarım, yatırım danışmanlığı kapsamında değil. O yüzden sadece buradaki yorumlara bakarak da yatırım kararı, hisse kararı lütfen vermeyiniz. Umarım bu video sizin borsaya ve temettü yatırımına bakış açınızı değiştirmede faydalı olmuştur. Eğer ki fayda görürseniz lütfen videoya bir beğeni atın ve kanala abone olun.